ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. [Speaker B أندوس بز إبراهيم دهاء جرشتون وارمشتك بز أونو إيت هنرتك إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي İz O babasına ve kavmine şu karşısına geçip tapmakta olduğunuz heykeller de ne oluyor demişti. Balu abana abidin dediler ki ''Biz babalarımızı bunlara tapar kimseler bulduk.'' ''Kale lekad kuntum ''Doğrusu siz de babalarınız da açık bir sapıklık içindesiniz.'' dedi. ''Kalû bil Dediler ki, ''Bize gerçeği mi getirdin yoksa sen oyunbazlardan biri misin?'' ''Hayır'' dedi. ''Sizin Rabbiniz yarattığı göklerin ve yerin de Rabbidir ve ben buna şahitlik edenlerdenim.'' وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَنْ تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ Allah'a yemin ederim ki siz ayrılıp gittikten sonra putlarınıza bir oyun oynayacağım. فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ Sonunda İbrahim onları paramparça etti. Yalnız onların büyüğünü bıraktı. Belki ona müracaat ederler diye. Alū men fa'ala Bunu tanrılarımıza kim yaptı? Muhakkak o zalimlerden biridir dediler. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال bir kısmı bunları diline dolayan bir genç duyduk kendisine İbrahim denilirmiş dediler قالوا فأتوا به على الناس لعلهم o halde dediler onu hemen insanların gözü önüne getirin. Belki şahitlik ederler. <laughs> Bunu ilahlarımıza sen mi yaptın ey İbrahim? Dediler. Belki de bu işi şu büyükleri yapmıştır. Hadi onlara sorun. Eğer konuşuyorlarsa dedi. ila anfusihim faqalu innakum zalimun Bunun üzerine kendi vicdanlarına dönüp kendi kendilerine zalimler sizlersiniz sizler dediler.

Sen bunların konuşmadığını pekala biliyorsun dediler. Ala efe ta'budun min dunillahi ma la yanfa'ukum şey'a ma la yanfa'ukum şey'en ve la yadurukum İbrahim öyleyse dedi Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda ve zarar vermeyen bir şeye hala tapacak mısınız? أُفِّلْ لَكُمْ وَلِمَ تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ Size de Allah'ı bırakıp tapmakta olduğunuz şeylere de yuh olsun. Siz akıllanmaz mısınız? قَالُوا آلِهَتَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ فَاعِلِينَ Bir kısmı eğer iş yapacaksanız Yakın onu da tanrılarınıza yardım edin dediler. Kulna yanar kunu berdan ve selama kulna kunu ve selaman ala Ey ateş İbrahim için serinlik ve esenlik ol dedik وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين Böylece ona bir tuzak kurmak istediler. Fakat biz onları daha çok hüsrana uğrayanlar durumuna soktuk. وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوْطًا اِلَى الْاَرْضِ اللَّتِي بَارَكْنَا ف۪يهَا لِلْعَالَم۪ينَ Biz onu ve Lut'u kurtararak içinde cümle aleme bereketler verdiğimiz ülkeye ulaştırdık. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ نَافِلَهُ جَعَلْنَا صَالِحِينَ Ona, İshak'ı ve fazladan bir bağış olmak üzere Yakub'u lütfettik. Her birini salih insanlar yaptık. وجعلناهم امه يهدون بامرنا واوحينا اليهم فعل الخيرات واوحينا اليهم فعل الخيرات واقام الصلاه وايتاء الزكاه وكانوا لنا عابدين doğru yolu gösteren önderler yaptık ve kendilerine hayırlı işler yapmayı, namaz kılmayı, zekat vermeyi vahyettik. Onlar daima bize ibadet eden kimselerdi. Ve Lut'a ve ve <laughs> Luta gelince ona da hüküm ve ilim verdik. Onu çirkin işler yapmakta olan memleketten kurtardık. Zira onlar gerçekten fena işler yapan kötü bir kavimdi. Ve <laughs> fi onu rahmetimize kabul ettik. Çünkü o salihlerdendi. وَنُوحًا اِذْ نَادَا مِنْ قَبْلُ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ فَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ Nuh'u da hatırla. Hani o dua etmiş, biz onun duasını kabul etmiştik. Böylece kendisini ve iman eden yakınlarını Büyük Sıkıntıdan Kurtarmıştık. Onu, ayetlerimizi inkar eden kavimden koruduk. Gerçekten onlar fena bir kavimdi. Bu yüzden topunu birden gömdük. Ve <Sessizlik> Davud ve Süleyman iz yahkuman fi'l harz iz nefşet fihi ganamul kavm ve li hukmihim şahidin. Davud ve Süleyman'ı da an. Bir zaman bir ekin konusunda hüküm veriyorlardı. Bir grup insanın koyun sürüsü geceleyin başıboş bir vaziyette bu ekinin içine dağılıp ziyan vermişti. Biz onların hükmünü görüp bilmekteydik. Fehamna Süleyman ve kullen ateyina hukmen ve ilmen ve sahrna ma Daud el cibal yusbihna ve't tayr ve kunna fa'ilin. Böylece bunu Süleyman'a biz anlatmıştık. Biz onların her birine hüküm ve ilim verdik. Kuşları ve tesbih eden dağları da Davud'a boyun eğdirdik. Bunları biz yapmaktayız. Ona savaş sıkıntılarınızdan sizi koruması için zırh yapmayı öğrettik. Artık şükredecek misiniz? وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيْحَ عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ إِلَى الْأَرْضِ اللَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ Süleyman'ın emrine de kasırga gibi esen rüzgarı verdik. Onun emriyle içinde bereketler yarattığımız yere doğru eserdi. Biz her şeyi biliriz Şeytanlar arasından da onun için dalgıçlık eden ve bundan başka işler görenler vardı. Biz onları, Gözetim altında tutuyorduk.